Bu arada Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. 2,98 olarak. Düşünceleriniz nelerdir?
Enflasyon yükselmesi güzel bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Asgari ücretin artması gerekiyor. Asgari ücret yani sahada yetmediğini görüyoruz. Şimdi enflasyon oranlarını doğru bulanlar var, bulmayanlar var. İşte EPDK ile TÜİK'in rakamlarının birbirine uyumsuz olduğunu ifade edenler var.
Öyle de zaten.
Tüm bu gerçekler ışığında bazı verilerin ortaya çıkması lazım.
<laughs> Artık market satış fiyatları da açıklanmayacak. Öyle bir karar aldılar.
Ya burada şöyle bir şey var zaten. Gizli kapaklı oldu mu olmuyor bu işler. Rakamları ortaya koymak lazım. Yine perakende sektörü ciddi anlamda çıkmazda. Çünkü paranız da olsa alamıyorsunuz. Sanırım geçtiğimiz Mayıs ayı içerisinde yine Sayın İbrahim Burkay, BTSO Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'nin %93'ü büyük şehirlerde yaşıyor. Bakın bu çok önemli bir sıkıntı. %93. Biz bunu %70 olarak baz alalım. Hani o trafik yoğunluğuna ve şeye göre konuşuyor. Burada %70'ini bile yaşaması demek Türkiye tarım, hayvancılık ve tohum yetiştiriciliğinin bittiğini gösterir. Ki bizim en büyük sorunlarımızdan birisi ata tohumu gerçeği. Biz ata tohumlarımızı kaybettik. İsrail tohumu altında, Belçika tohumu adı altında falan. Biz bunları kaybettik ve şu anda Anadolu'da, Bursa'da da var bu konuda, ata tohumu yetiştiriciliği yaygınlaştırılmaya başlandı. Enflasyonla ata tohumuna bağlamak gerekiyor. Şöyle, biz kendi yetiştiriciliğimizi yaparsak, kendi ürünlerimizi tüketmeye başlarsak ve kendi ürünlerimizi yettiği kadarını kullanırken onu ithal etmek yerine ihraç etmeye devam edersek biz enflasyonu yeneriz. Zaten enflasyon verisi bizde olduğu kadar mesela dünyada da birçok ülkede de var. Amerika'da arttı, diğer ülkelerde arttı. Biz enflasyonla yaşamayı bilen bir ülkeydik. Son 20 yıldır fazla rehavet içerisindeydik. Yani herkes her şeyi alıyordu. Arabasını taksi bitmeden evini alanlar. İşte daha yeni evlenmişken farklı girişimlerde bulunanlar derken yeni nesil, o aradaki genç nesil çok ciddi anlamda dayanıksız bir tüketime gitti. Yani eskiden mesela öyle yapmazlardı. Biz büyüklerimizden öyle görmedik. Mesela şimdi gidin herkes alışveriş mağazalarında, herkes fast foodlarda, herkes hazır yiyor. Evlerde neredeyse yemek pişmiyor. Neden? Çünkü herkes artık dışarıda çalışıyor. Çalıştığı için evine geldiğinde bir yemek hazırlama yorgunluğuna da girmiyor. Ne kadın ne erkek. Artık kuru temizleme şirketleri var. İnsanlar çamaşır makinesi falan pek almamaya çalışıyor. Yani kültür de değişti. Bu kültüre göre de ekonominin de oturması gerekiyor. Enflasyon rakamlarında da baktığınız zaman birçok farklı unsur değerlendiriliyor. İşte
Yani üfenin TÜFE'den daha yüksek bir enflasyon oranına açıklandığına şahit olduk ilk defa.
tabii ki yetmiyor çünkü insanlar çok tüketiyor. Bugün herkes sigara içiyor. Ama bugün herkes araba da kullanıyor.
Şimdi ben mesela benzin fiyatları çok yükseliyor. Dün hatta şöyle bir baktım fullerken ben fullleyelim dedim aracı. Bana bakıyorlar tuhaf tuhaf. Sonra hatta dedim bundan sonra fullemeyeceğim dedim aracı. Ertesi gün. Şimdi bugün arkadaşlar ya hayırdır dediler, insanlar tepki mi gösteriyor? Yok ya dedim. Bankalar o kadar güzel kampanyalar yapıyor ki diyor 300 liralık yükle sana diyor şu kadarını puan olarak vereyim. Artık sistem de ona uyumlu hale geldi.
Hı hı.
Biraz sistemin oturması için sabırlı olmamız lazım. Bazı hatalar yapılacak, bazı bedeller ödenecek. Doğru değil bunlar. Evet, bu bedeller ödenmeden de bu işler çözülebilir, çözülmelidir de. Ama bakıyorum, esnaf oda başkanları susuyor. Siyasi partilerin temsilcileri ortada yok. Ama iktidar ama muhalefet. Milletvekilleri kenara çekilmiş durumda. Bu oranlarla, bunlara rağmen şu anda Türkiye ayakta tutan sadece milletin devletine ve kendi varlığına olan özgüveni.
Sonuçta zamanında da ekonomik krizler yaşandı.
Yaşandı. 99 krizi hepimizin hafızasında.
Belki daha kötü zamanlar da oldu ama siyaseten bedeller ödendi.
2002 krizi, 2001 krizi.
Şu an sizce o bedeller ödeniyor mu?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri nerede?
Suçlu hiç yok mu?
Şimdi birazdan siz soru soracaksınız. O soruları bölmeden şey yapmaya çalışıyorum. AK Parti'nin milletvekilleri nerede? Ya proje üretmemiz lazım. Bakın mevcut milletvekillerinin 600 milletvekili var diyoruz. Hangisi çıkıp da bu gereklidir diyor. Çok azı şu anda basında yer almaya başladılar. Varlar. Bizim köy köy, kasaba kasaba halka inip halkın derdini dinleyip halkın zaten verdiği önerilere göre proje geliştirmemiz lazım. Bakın siz bana soru soruyorsunuz. Ben size cevap veriyorum değil mi?
Evet.
Milletvekili de veya siyasetçi de sahaya indiğinde o soracak vatandaşa ya sen benim yerimde olsan sayın vatandaş ne yapardın? Ben kısıtlı kalıyorum ya, ben hani yetmiyorum ya. Bu özgüvene sahip olmak zorundayız. Milletin vekili milletinden kaçmamalı. Ama iktidar olsun ama muhalefet olsun. Biz bu kucaklaşmayı sağlarsak bu iş başarılı olur. Bir de şunu da kabul edelim. Yani geçtiğimiz günlerde bazı Bursa'da da oldu. PKK destekçisi bazı provokasyonlar var.
Evet.
Bakın Türkiye'de terörle bir yere gelinemez. Terörün hangi türü olursa olsun, sağı, solu, altı, üstü önemli değil. Terör Türkiye'de sadece acı, sadece kayıp. Terörle bir yere kimse gelemez. Terör unsurlarına ve terörle bağlantılı olan siyasi oluşumlarla da gelemez. İşte bunların hepsi kayıp. Hani birçok ülke birçok şeyler yaşadı. Canlı bombalar, gezi olayları, farklı olaylar. Bakın bunların hepsinde yaşanan bir yıkım var. Bu kadar ekonomiyle katlanan, işte bu oldum olası galeyanlara gelmememiz lazım.
Ama bu oldum olası olan bir şeydi. Yani zaman önceden bahsedecek olursak benim babam da emniyetten de 90'lı yıllarda da bu terör yine aynı şekilde gündemdeydi. Şu anda da aynı şekilde gündemde.
Geçen gün Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Yani çok üzüldüm. Bir yandan sevindim, bir yandan üzüldüm. Rakam yanılıyor olabilirim. Ya 1695'ti ya 1965 adet emniyete araç alınmış. Ya bu büyük bir rakam.
Bu kadar araç alındıysa bu emniyetin, yani İçişleri Bakanlığı'nın güçlü olduğunu gösteriyor. Ama aynı zamanda bu kadar araca da ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Neden biz bu işi 100 araçla 50 araçla çözebilecek kadar huzur ortamında değiliz? Niye suçu önlemek adına hepimiz sorumluluk almıyoruz? Enflasyon işte bunların hepsini tetikliyor. Yani güven, huzur ortamı, adalet, toplumsal birliktelik, işte aile içi şiddet, ondan sonra çocukların konuşamaması, yine basın özgürlüğüne geldik. Bakın çocuklar konuşamıyor, basın konuşamıyor ve bir yerde bunlar birikiyor. Ve bunlar biriktiğinde insanlar üretim yapmak istemiyor, çalışmak istemiyor, intihar ediyor ya da farklı olumsuz toplumsal sorunlar ortaya çıkartıyor. Burada tek başına iktidarı sorumlu tutamayacağımız gibi tek başına muhalefeti de o muhalefet çok doğru konuşuyor da diyemeyiz. Burada sorun şu: konuşursak anlaşırız, bir orta yolu buluruz. Konuşmazsak enflasyon da çıkar, sokak olayları da çıkar, Yunanistan savaşı da çıkar. Bugün Türkiye'nin Yunanistan'la savaşa girebilme ihtimalinin tek bir nedeni var. Karşı taraftaki arkadaşlar bir zahmet uçaklarına binip gelsinler de bizimkiler gitsinler, oturup konuşsunlar. Masada çözülemeyecek ben hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Ya da doğru konuşanı susturmamak gerekiyor.
Aynı şey. Konuşmak lazım.